Başkanım günaydın. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
ANSİAD'la yapılacak çok iş var. Antalya'mızın önünü açacak, Antalya'mıza atılım sağlayacak çok iş var. Yıllardır söylenen işte turizmin çeşitlendirilmesi, 12 aya yayılması ile ilgili büyük fırsatlar var. Çünkü bundan 20 yıl öncesine göre Antalya'mıza doğrudan uçuş sayısı inanılmaz artmış durumda. Bu çok büyük bir imkan. Doğrudan uçuşla birlikte havaalanının konaklama alanlarına yakınlığı, çalışma alanlarına yakınlığı çok büyük bir avantaj oluşturuyor. Fuar turizmi, eğitim turizmi, atağa kalkmış olan sağlık turizmi, kültür turizmi hala belli bir müşterisi olan, bunların geliştirilmesiyle ilgili yeni inovasyonlara ihtiyaç var. Yaratıcı çözümlere ihtiyaç var. Sadece kitle turizmi ni takip eden bir yaklaşım Antalya'ya haksızlık. Çünkü Antalya'nın imkanlarına haksızlık. Antalya henüz kullanılmayan dünyanın en önemli ziyaretgahlarından biri, destinasyonlarından biri olabilir ama hala potansiyel olarak çok bakir, bekleyen, bir gün devreye sokulmayı bekleyen bir cevher.